Öğretiyorum.com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama Kotlin derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde de artık aktivitenin ne olduğunu ve aktiviteler arasında nasıl geçiş yapacağımızı biliyoruz. Bu aktivitenin bir de yaşam döngüsü var. Activity Life Cycle dediğimiz. Bunun için hemen Google'a gelip Activity Life Cycle Android dersek şöyle. Bakın developer.android.com web sitesi çıkıyor. Burayı kullanabilirsiniz. Android'in kendi resmi web sitesidir. Buradaki dokümantasyonları kontrol edebilirsiniz. Buradaki kaynaklara takıldığınız noktada yardım alabilirsiniz. Bu sayfada biraz aşağı doğru indiğimizde şöyle bir şema karşılıyor bizi. Buna sağ tıklıyorum. Yeni sekmede aç deyip şöyle geniş geniş inceleyelim. İlk olarak bakın Activity Launched başlatılıyor. Bu uygulama başladığında onCreate metodu ilk olarak çağrılıyor. Zaten çoğunlukla onCreate'i kullandık. Daha sonrasında onStart, yani uygulama başlatıldığında onStart çağrılıyor ve onResume çağrılıyor. Daha sonra aktivite devam ediyorken önüne başka bir aktivite geçtiği zaman, aktivite durdurulduğu zaman onPause diyor. Aktivite görünmediği zaman da onStop metodu çağrılıyor. En son aktivite tamamen kapatıldığında, artık görülmediğinde onDestroy metodu çağrılıyor. Şu ana kadar hep biz onCreate'i kullandık. Ama bazı durumlarda, farklı durumlarda onStart, bazılarında onResume, bazılarında onPause, onStop gibi metotları da kullanmamız gerekecek. Bunu hemen birkaç örnekle inceleyelim. Gelelim Android Studio'ya. Burada zaten bakın onCreate metodu çağrılmış. Otomatik olarak geliyor. Biz hemen diğerlerini yazalım altına. Şöyle bakın onCreate'in dışarısına, altına hemen onStart diyorum. Bakın onStart dediğimde override fun onStart otomatik olarak geldi. Enter dediğimde bakın hemen biz şöyle yapalım. Logcat kısmında inceleyelim hangisi ne zaman çağrılıyor. O zaman şöyle yapalım. Print line diyelim. Tamam mı? On start diyelim. Bu şekilde on start diyelim. Bir çalıştıralım bakalım ne oluyor. Görelim. Evet, uygulama açıldı. Şöyle logcat kısmına da bakalım. System.out diye filtrelediğimizde şöyle bakın biz şu an birinci aktivitedeyiz. Change dediğimizde, yani şu anda biz ikinci aktiviteye yazıyoruz. Second sınıfındayız. Burası bakın açıldığında on start geldi buraya otomatik olarak. Böyle temizleyelim tekrardan. Bakın change dediğimizde birinci aktivitede herhangi bir şey şu an yazmıyor. Biz ikinci aktiviteye yazdığımız için bunu change dediğimizde bakın on start geliyor. Hatta şöyle yapalım. Bunu keselim buradan. Main activity'ye gelelim.
Şöyle onCreate'in altında bunu çalıştırdığımızda şimdi birinci aktiviteye geldiğimizde şöyle yazması gerekiyor. Tekrardan başlatalım bakın. Burayı da temizleyelim. Evet, bakın uygulama açıldığında on start yazdı burada. Hemen diğerlerine bakalım şöyle. Geldik altına on resume diyelim. Şöyle enter dedik. Geldik print line on resume dedik. Daha sonra altına on pause diyelim. İçerisine de yine print line on pause diyelim. Daha sonra on stop ve on destroy kaldı. On stop diyelim şöyle. Print line on stop dedik buna da ve on destroy diyelim. Şöyle print line on destroy dedik. Ve şöyle gelelim yukarıda on create içerisine de print line on create diyelim. Onu da görmüş olalım. Peki. Çalıştıralım tekrardan uygulamamızı. Burayı da bir temizleyeyim. Bakın ilk olarak uygulamamız açıldığında on create, on start, on resume üçü birden çağrıldı. Şimdi ikinci aktiviteye geçelim. Bakın ikinci aktiviteye geçtiğimizde, yani birinci aktiviteyi artık görmediğimizde on pause ve on stop çağrıldı. Tekrardan birinci aktiviteye geçtiğimde bakın yine on create, on start, on resume çağrıldı. Bu şekilde arkaya aldığımda bakın yine on pause, on stop. Tekrardan açtığımızda bakın bu sefer on create çağrılmadı. Arkadan tekrar açtığımızda şu anda zaten çünkü arkada açık olduğu için uygulama, hani tekrardan sıfırdan açmıyoruz bu aktiviteyi. O yüzden on create çağrılmadı. Ama change yaptığımızda tekrardan geri döndüğümüzde bunu baştan açtığı için, ilk defa açıyormuş gibi açtığı için on create burada çağrıldı. Uygulamayı komple kapattığımızda da şöyle bakın on destroy çağrıldı. Açtığımızda yine on create ile başlayacak. On create, on start, on resume çağrıldı. Komple kapattığımızda on destroy çağrılıyor.
Bu sebeple hani neyin ne zaman çağrıldığını bilmeniz çok işinize yarayacaktır. Şimdi şöyle bir durum doğuyor. Aktiviteler arasında geçiş yaptığımız zaman bakın ancak komple kapattığımızda on destroy çağrıldı. Yani aktiviteyi komple kapattı. Bir sürü aktiviteniz olduğunu düşünürsek ve bunlar arka planda açık kalırlarsa hafızadan yiyecekler ve uygulamanız yavaşlayacaktır. Bu çok büyük programlar için geçerli. Hani çok büyük programlar yapıyorsanız bir sürü aktivitelerin arkada açık kalması istenmeyen bir durumdur. Bunun için geliyoruz şöyle. Bakın burada Start Activity Intent demiştik önceki dersimizde. Bunun altına Finish diyoruz. Finish dediğimizde bu aktiviteden başka bir aktiviteye geçiş yaptığımızda destroy çağrılacak otomatik olarak. Yani bu aktiviteyi komple kapatacak. Tekrardan çalıştırdım bakın. İnceleyelim. Evet, bakın ikinci aktiviteye geçiyoruz change deyip. Bakın on destroy çağrıldı bu sefer. İkinci aktiviteye geçtiğimizde de on destroy çağrıldı. Yani birinci aktiviteyi komple kapattı. Artık hafızadan yemeyecek. Tekrar döndüğümüzde on create ile başlayacak. Kapattığımızda, yani ikinci aktiviteye geçtiğimizde burayı komple kapatıyor. Bu da hafızadan tasarruf etmek anlamına geliyor. Geri tuşuna bastığımızda artık bakın birinci aktiviteye geri dönemiyoruz. Çünkü orayı komple kapattı. Aktivite yaşam döngüsüyle ilgili, Activity Life Cycle ile ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.